Minecraft videosu gelmiyor. Ben de Minecraft oynayamadığım için video atamıyorum. Neden Minecraft videosu gelmiyor? Çünkü çünkü arkadaşlar siz böyle elinizi şey yapıp aşağı kaydırabiliyorsunuz ya. Eskiden bende oluyordu. Dokunmadan bir ayar falan yaptım. O çalışmamaya başladı. Sonra ayarları sıfırladım. Hala öyle olmaya başladı. Yani dünyalarımı o şekilde yeni modlarımı da indiremiyorum. Ve bu yüzden ee, aslında çok Minecraft videosu gelemeyecek. Silip tekrar yüklemeyi e, düşünüyorum ama tekrar oturum açınca hesabımı geri alabilir miyim falan öyle aklıma düşünceler giriyor ve silesim de yok zaten. Yani nasıl desem bilmiyorum yani. Zaten çok beğeniliyor videolar. Editlerim güzel falan. Linç de yedim arada sırada. Hiçbiri umurumda değil ama yüz yetmiş kişi var yani yanımda. Ben de bu yüz yetmiş kişiyle beraber çok eğleniyorum. Yani ilk videomu falan boş verin. Birinci abonem kimse ona teşekkür ederim. Onuncu abonem kimse ona teşekkür ederim. Ellinci abonem kimse de ona teşekkür ederim. Bütün abonelerime çok teşekkür ediyorum. İçerik bulmaya çalıştım abi. Çok küçük yaşlarda başladım ben abi YouTube'a. Yani galerimde onca video vardı benim eskiden. He, ama hiçbirini yüklemedim yani. Çok eğlenceli videolardı ama hep meşgul oluyorum. Meşgul oluyorum. Konuşamadım.
My YouTube'a ara ver, vermiyorum ama Minecraft dışında oyun videoları falan gelecek bir süre. Bu sorun düzelene kadar. Mutlaka gelecek ama Minecraft videoları. Kanalın adında M C var biliyorum. Minecraft YouTuber'ı olduğumu gösteriyor. Ama şu an farklı oyun videoları çekmekte mecburum ben. Ne desem bilmiyorum ki ya. İsterseniz çekebildiğimi çekerim ama yani. Duyuru bu kadardı. Görüşürüz.